Selamlar. Evet, bugün sanırım 4. bölümü çekiyoruz. Finale bayağı bir yaklaştık. En son doktor dayı elimizi kesmişti, parmaklarımızı kesmişti. Şerefsiz ya. Öldür de kurtulalım yani. Parmaklarımız şu an yok. Görünmüyor ama parmaklar yok. Kameramız bizde. Çok güzel. Öyle. Bir bakalım ne olacak. Oradaki kim? Orada biri var. Come closer. Daha yakına gel. Olur. I'm not patient. Hasta değilim. Ben yöneticiyim. Onun gibiyim. Treasure gibiyim. Onu anlamadım. O tedavi ettiği bir şey oldu. Başarılı oldu. Ama kontrol edemedi. Sen de kontrol edemezsin. Hiç kimse, hiç kimse, hiç kimse. Ya siktir lan.
Let me sell you the
Ya daha demin kessin parmaklarımı, bırak lan. Where should I go? Yok mu gidecek bir yer? Adi adam. Daha demin kestim parmak.
Really? You're gonna walk on me? There's one thing I cannot goddamn stand! It's a queer!
Şuradan kaçsak olur mu? Olur. Teşekkürler. No. Dayı acımasız ya. It suck. Çok oda var ama ben bildiğim dümdüz gideceğim. Asansöre binelim. Bir kere de anahtara ihtiyacınız olmasın be abi ya. Yeter lan. Sende mi anahtar? Anahtar değil, key card. Give me the key card, bitch.
Umarım bunlara yapılanın aynısını bana yapmazlar. E burası geldi mi? Abi ben bu oyunu oynarken kendimi kaybediyorum. Sana ne yaptılar abi ya? Keşke çözebilsem. Bro, where's the key card? Tell me. Yok, söylemiyor. Key card? Yo. Ben buradan geldim, böyle koştum. Asansöre bineceğim. Buraya hiç girmedik sanırım. Burası açılmaz. Eyvallah. Burası zaten bir tane pil yok mu? Pil. Eyvallah. Demin dayı bizi burada kovalamıştı ama. Kovalasın zaten tek atmıyor, biz kaçar.
Buddy.
Şaka yaptım, kovalamasın da. Kapat. Neyi girdim ben buraya? Ananın. Ha, bir tane daha kapı varmış. Burada mısın keycard? There is no keycard. Bırak peşimi şerefsiz adam. At gibi koşuyorum her yere. Bu beni yakalayacak. Keycard bu parlayan adamın üzerindedir. Bağırma salak adam. Bağırma. Ya üstümdeki adam ağlıyor. Hareket etme şerefsiz, yapma. Yapma lan. Ya hareket etme. Şunun kafasını bir keser misin abi? Şerefsiz. Nereden bulacağım ben bu anahtarı ya?
Hey, nobody likes a quitter.
Çık. Kanka anahtar sende mi? Lütfen sende olsun. Buraya hiç girmedik. Nerede anahtar ya? Bari pil olsun ya. Bari pil ver bana. Nerede bu? Adi şerefsiz. Orada dolaşıyor. Buldum. Kanka nerede anahtar? Hehe. He. Aa! Şaka yaptım. Kapatamadım. Haha. Keko. Ben buradan ne olur bulayım şu anahtarı ya. Bu bir yerde olması gerekiyor. <laughs> Bug'a girdim an.
I need you to be working with me here, buddy.
Benimle çalışmak zorundasın diyor. Ay parmağımıza bak şerefsiz. Nereden bulacağız bu anahtarı ya? Give me the key.
Hey, nobody likes a quitter. Buddy!
Hey buddy, ne yapıyorsun kanks?
Somebody has to win.
Vurma. Oğlum pil pil. Pil ne pil am? Ana buradan gidecekmişiz. Ama beni öldürür. Önce bir saklanayım. Yeri bulduk.
Şöyle bir tur atayım ben. Ben kaçarım bu. Vurma daha, vurma. Ne olur vurma. Kurtulduk kurtulduk. Merak etmeyin. Şimdi ben burada... Hehe.
I'm a closer.
Tamam.
That's who I am.
Sen bir aptalsın. Yeri bulduk ama ben unuttum neredeydi o. He bak. Sinirleniyor bir de şerefsiz.
Yeah, I should have put
Parmaklarımı kestin yetmedi mi adi köpek? Ben şimdi nereden bulacağım yine aynı yeri ya? Neyse şöyle bir gidelim.
Load up there, buddy.
Bir deneyeceğim ya. Koşmasaydım bulamayacaktı bu arada. Geliyor. Tamam. Tamam tamam. Seni bir dodge'layayım ben.
Aren't you a
Bir tur daha yapacağız aynı şey. Buldum. Ağla oç. Aç artık. Yok. Anahtar sende mi? Çığlık atma şerefsiz, dur. Lan! Ben malım ya. Ters yöne gitmişim bir de.
I need you to be working with me here, buddy.
Ben seninle çalışmak istemiyorum ama. Şerefsiz adam. İşiyor şu an. Çıkayım ben.
Amateur.
Burada hala. Çıkayım. Zaten tek.
Biz şu an neredeyiz? Ben nereden geldim? Ben gene at gibi koşuyorum. O kapıyı açtıktan sonra ben içeri... Ben gene aynı yerdeyim. Ya ne yapacağım ben ya? Bir tane anahtar bulamadık. Bence bu parlayan dayıda bir şey var. Dur. Kankam sen... Bir şey yokmuş. Bu arada adam burada şu an. Yine yakalayacak bizi. Bunu da açamadık demin. He, ben galiba buradan geçmedim. Geçmişim. <laughs> Zaten... Ya ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. Ben o kadar süre boyunca bunu görmedim mi? No, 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 no. Yo, alakası yokmuş. Oğlum zaten... Nereden geliyorsun? Umarım bulmaz.
Hey, nobody likes a quitter.
Oğlum ne yapacağım? Burası da açın. Ben asansöre bineceğim. Evet ama... There is no key. Ay bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu da mı açılmıyor? Yo. Pil. Keşke anahtar olsaydı. Tamam öldürürüm seni de bana anahtarın yerini söyle. Anahtarın yerini söyle. Buradan mı geçeceğiz diyor. Buradan geçemez. Wow. Burada da bir şey yok. Bu dayının taşaklarına ışık vurmuşlar. Bununla zaten konuşmuştuk. Söylemedi yerini.
Wow. Ne yapacağız lan? Şu an bilenler var ya çıldırıyordur. Haklısınız. Abicim burası mı? This elevator needs a key. Needs a key. Ne yapacağız ya? Buradan gelince de o kapıyı açmamıza gerek bile yokmuş zaten. Ama böyle gitmemiz gerektiğini söylüyor yani. Burada bir şey yok. Şöyle gidelim. Dikkatli bakmam lazım. Ben büyük ihtimalle bir şey kaçırıyorum ama. Okey. Bir şey yok, bir şey yok. Kafam karıştı ya. Eyvallah. Şöyle bir geçelim. Burada bir şey kaçırmış olabilir miyim? Sen de mi lan? Ben büyük ihtimalle kaçarken bulacağım bunu. Ana bir tane vurdu arkadan. Hii. No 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 no. Yapma kanks. Düşman değilim. Allah'ım. Oğlum söyleyin lan anahtar. Bu açılmıyordu. Hehe. Yok bir şey yok burada. Yok. Burada da yok. Hayır. Yanlışlıkla dokundum. Vurdu bir tane. Yok vuramadı eşek. Şimdi vurdu. Neyse şuradan bir kaçalım da bizi bıraksın. Abi. What the fuck. Bu büyük bir mallıktı bu arada. Şaka yaptım. Kankacım nerede bu anahtar? Yo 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 yo. Sende mi? Yo. Nasıl?
Hocam o burada ve ben mi kaçırıyorum ya? Şurada bir bekleyelim.
Here, I don't make the rules.
Çok kötü.
Hey, nobody likes a quitter.
İyi bulamadı bu sefer de. Ne anahtarmış birader ya. Ya ben bir şey kaçırıyorum ama neyi işte. O burada değil mi?
Let's teach you.
Ciddi olamazsın. Bu yatağın üstündeki şeyden mi çıkacaktım? Ya ben bunu saatlerdir... Ya nasıl görmedim lan bunu? Ben... Hata şeyde oldu. Ben anahtarın orada olduğunu düşündüm. Yani hastaların üzerinde birinde olması gerektiğini düşündüğüm için o odadan çıkmayı, yani o bölgeden çıkmamayı tercih ettim. Meğersem başka bir yere daha gitmem gerekiyormuş. Harika. Harika. Çok iyi. İşte. Ben... Lan çıksana kardeşim. Ben şimdi asansöre nasıl gideceğim ki bir daha? Vay. Çıkış da yok. Bu kadar basit miymiş ya? Pilimiz bol. Ben buradan geldim zaten. Aferin sana. Hep yakala beni. Asansör o taraftaydı galiba.
Nerede? Aynı. Pardon. Pardon. Burada mı? Yok. Orada da değil. Burada da değil. Nerede? Ha, burada. Görüşürüz. Oh.
I'm not giving up on you.
Yo yo, öyle bir şey yapamazsın ama. Adi köpek seni. Ne olur öldürebileyim onu. İşte bu çok hoşuma gitti şu an. Makası da alabilir miyim? Can I take it? Al işte. Bir kere de ben yapabileyim ya. Mükemmeliz. Bence burada bitirelim. <laughs> Çünkü bütün bölüm anahtar aramayla geçti. Bence çok güzel bir bölümdü. Çok çok iyiydi. Aşırı iyiydi. Sadece anahtar aradık. Şunu kapatayım da biri gelmesin. Patates eder bizi burada. Oo, yine dar alanlar. Pil var mı? Yok. Bence burada bitirelim. Güzel bir atmosfer. Teamwork. Team Player Award. Patrick Petrona. Wow. Ödül almışlar. Üzerimizde deney yaptıkları için. Neyse, burada bitirelim. Güzel YouTube. Sonraki bölümü yine ben zaten her gün atıyorum yani bölüm bölüm. 25-30 dakika güzeldir. Bu bölüm biraz sıkıcı olmuş olabilir çünkü anahtarı bulamadık. Ya ben anahtarı zaten o hastanenin yani o hastaların olduğu bölgede bulurum diye düşündüm diye hani bir yere gitmeyi planlamadım. Hani oradan buradan atlayayım gideyim diye düşünmedim. Meğersem düşünmem gerekiyormuş. Neyse, bu bölüm de böyle olsun. Bir sonraki bölümde görüşürüz.